Yok mu? Önemli değil, sesim ulaşır arkadaşlara. Bizim AK Parti grubu arkadaşları tevazu gösterdiği için olacak. MHP grubu arkadaşlarına bu alanı, gündem dışını herhalde nezaketen kullansınlar diye pek söz almıyor bizim grup arkadaşlarımız. Ben bazı konularda mütevazı olamadığım için az sonra bunları açıklayacağım. Söz aldım arkadaşlar. Hepinizi, gerek sizi, gerek değerli basın mensuplarını ve misafir arkadaşları selamlıyorum. Son bir ay içerisinde önemli tespitlerde bulunduğum birkaç mesele meydana gelmiştir. Her şeyden önce Ramazan Bayramı'nı ve 30 Ağustos Zafer Bayramınızı kutluyorum değerli arkadaşlar. Bu süreç içerisinde beni etkileyen birkaç konu meydana gelmiştir. Türkiye ve dünya çapında bunlara değinmek istiyorum. Her şeyden önce bildiğiniz gibi başımızın belası olan terör meselesi var. Gündemden düşmüyor. Polis, asker, vatandaş demeden halkımızı katledenleri lanetliyorum. Devletimizin güvenlik güçlerinin almış olduğu tedbirler ve operasyonu destekliyoruz. Libya ve Suriye meselesi, daha önce Mısır. Buradaki insanlar maalesef hunharca katledildi. Hala katledilmeye devam ediyor. Özgürlük isteyen insanlar maalesef öldürülüyor. Bunlara karşı devletimizin almış olduğu tavrı tabii ki destekliyoruz. Zalim iktidarlar asla ayakta kalamaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir bir gidiyorlar ve akıbetleri de kötü oluyor. Bunun yanında yine üzüldüğümüz bir konu oldu. Bu Ramazan bayramında 160 ölü trafiğe maalesef 907 kurban verdi.
Allah rahmet etsin diyorum ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Üzüldüğümüz bir konu da hepinizin bildiği gibi Afrika ve Somali meselesi. Somali'ye yardımı gündeme getiren iktidara ve bu hususta yardımını esirgemeyen, ismini saymama gerek yok. Hepiniz bunları biliyorsunuz. Derneklerimize içtenlikle teşekkür ediyorum. Hatta bu hususta yardım kampanyası düzenleyen televizyonlara da şükranlarımı sunuyorum. Halkımızın her kesiminden Somali'ye yardım aktı. Bu bizim göğsümüzü kabarttı. İşte milletimiz bu. Bizim burada fakirler var. Somali'ye ne işimiz var diyenlere inat. Milletimiz bunları dinlemedi ve azamı yardımı esirgemediler. Arkadaşlar artık biz büyük bir ülkeyiz. Dünyanın her tarafında zulme uğrayan, katliama uğrayan, haksızlığa uğrayan, aç sefil insanların dinine, ırkına, mezhebine bakmadan Türkiye artık onlara kucağını açıyor ve yardımlarını esirgemiyor. Az önce söylediğim gibi değerli dostlar, Ramazan bayramı ile Kurban Bayramı'nı bir arada yaşadık. Bilmiyorum, hesap etmedim ama kaç yıl böyle tevafuk olur? Acaba bir daha görecek miyiz diye aklımdan geçmedi değil. Allah hepimize hayırlı ömürler versin. Bu çifte bayram yaşandı ama çifte bayram yaşayan başka kesimden de insanlar vardı. Onları da zikretmeden buradan geçemeyeceğim. Hepinizin bildiği, tanıdığımız, televizyon ekranlarından seyrettiğimiz, şurada yakınımızda Gözlemeci Başçavuş, eşinin başörtüsü yüzünden ordudan atılmış
Şimdi bu konular bizim burada belediye ilgilendirmez ki.
ve
Yani biz burada belediye meclis toplantısı mı yapıyoruz yoksa propaganda mı yapıyoruz? Yani şimdi böyle bir şey olmaz ama yani.
şimdi
Biz propaganda yapmaya gelmiyoruz. Ben bunu dinleme mecburiyetim değil, yok yani.
abicim bakın adı, şunu bir kere öğrenelim.
Ya ben şimdi abi ama konuşalım.
Peki bir dakika bakın şunu bir kere öğrenelim arkadaşlar.
Böyle bir şey olmaz ya.
Bu gündem dışı konuşma lütfen. Bunun adı gündem dışı. Ben gündeme kalmak zorunda değilim.
Ya gündem dışındaki belediyeyi ilgilendiren, Sakarya'yı ilgilendiren bir konu olması lazım ya.
Belediyeyle ilgili konuşmalar olacak diye bir kayıt yok. Değerli arkadaşlar bakın sizi seviyorum. Böyle sataşmalar yapmanız prim getirmiyor. İnanın dostça söylüyorum.
Ya Sakarya'nın bir sürü sorunu varken şimdi zaten
Milletin bakın prim getirmiş olsaydı önümüzde bir şey var. Açıklamak istemiyorum. Bir ders alacağımız bir şey konular var.
ya o konu,
Biz istiyoruz, bak ben şahsen Allah şahit istiyorum ki gelecek seçimde de şurada muhalefet olsun.
ya onu karıştırmayalım ya.
Bunu istiyoruz ya. Ama nedir yani illa gündem dışı konuşmasında belediyeye ait bir şey söyleyecek gibi kayıt yok. Bunu lütfen öğrenin artık yeter.
Öğrenecek bir şey yok ya.
Hayır böyle bir şey yok. Gündem dışı konuşuyorum ben. Gündeme bağlı kalmak zorunda değilim.
Bu kürsü siyaset kürsüsü değil beyefendi. Bu kürsü hizmet kürsüsü.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar konuşmayı müsaade edin.
O yüzden yani.
Arkadaşlar bakın, bunlar Adapazarı ile ilgili konuşulur diye bir kayıt da yok. Öğrenin lütfen. Böyle bir şey yok.
Ya biz öğrenci değiliz ya.
Gündem dışında her şey konuşulur.
Öğrenmek istiyoruz ya.
Lütfen sataşmayalım ya.
Başkanım, gündem dışı demek, gündemde olmayan maddelerle ilgili
Ben bitireyim. O zaman gündem dışı konuşmayın demesin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
belediyeyi ilgilendiren konular demek.
Hocam ne yazacağız gündeme beyefendi?
Arkadaşlar, arkadaşımız konuşsun.
Gündemde olmayan belediyeyle ve şehirle alakalı konulardır bu.
Varsa bir şey söz hakkı almak isterseniz konuşursunuz bak. Tamam. Söz hakkı isteyen konuşsun. Bak kesmeyin ama.
Arkadaşlar ben söyleyeceğimi söyleyeyim. Siz de gerekeni söylersiniz sonuçta.
Burada siyasi iktidarın yapmış olduğu kararları desteklemek, o kararları burada tekrar bir reklam etmenin siyaset yapmaktan bir farkı yok.
Söz alırsınız söylersiniz.
Belediye ile ilgili, şehirle ilgili, aynı zamanda da
Arkadaşlar ben devam ediyorum. Söz benim hakkım. Ben devam ediyorum.
Arkadaşım bak bir dakika, bir dakika.
Bakın siz
gündemde olmayan maddelerle ilgili
Hocam,
hukukçusunuz, hukukçusunuz
konulardır bu.
hocam bir dakika hocam.
siz, yazık.
Hocam bir dakika.
Hukukçu olarak söylüyoruz bunu.
Hukukçusunuz. Yani belediye varsa bir kanun bana getirin gösterin. Belediye gündem dışında herhangi meclislerde, yalnız belediye değil, herhangi meclislerde gündemle ilgili konuşacaksınız bir kayıt bana gösterin.
Gündem dışı, gündem dışı demek ne demek? Gündem dışı ne demek biliyor musun? Söylüyorum.
Ben burayı terk edeceğim.
Bir cümle müsaade edin, söyleyeyim.
Böyle bir şey yok.
Müsaade edin bir cümle söyleyeyim.
Hayır, müsaade sonra.
Akın Bey.
Ben söz bende. Size müsaade edemem ben.
Gündemde olmayan hususlarla ilgili şehir ve belediye ile ilgili konulardır gündem dışı.
Bir dakika.
Akın Bey, bir dakika hocam.
Gündemde yazan şey budur.
Akın Bey, Akın Bey bir dakika. Arkadaşımız yanlış konuştu, hatası varsa söz hakkı isterseniz konuşursunuz.
Şu anda itiraz edilen gündem dışı ya.
Yani teklifi
Şimdi yani o
Bitsin, konuşma bitsin.
Libya'ya gemi göndermek mi?
Hocam toparla lütfen.
Ne yapacağız? Teklifi ne?
başımıza gelsin.
Belediyecilikle ilgili konu ne? Ne yapacağız?
Hocam toparla.
Onu söyleyin. Öneriniz gündemle ilgili.
Belediye ile ilgili yeri geldiği vakit gündem üzerinde konuşuyoruz arkadaşlar. Bu gündem dışı ya, ismi üzerinde.
Hocam gündemde
Gündem dışı.
Katılmıyor değiliz.
olmayan konular demek var gündem
Bazı şeylere katılabiliriz ama
Hayır, ben
dışı.
hepsine değil.
dinlemiyorsanız çıkabilirsiniz.
Söylüyoruz, gündemde olmayan
Hocam lütfen.
Terk edebilirsiniz.
konulardır gündem dışı.
Ben arkadaşlar konuşmama devam ediyorum. Bu hususta yine çifte bayram yapan pek çok insanlarımız var. Bunlar bayramdan önce müjdelerini aldılar. Anayasa reformunda kabul edilen kısmi anayasa ile ilgili olarak uyum kanunları çıktı. 1543 kişiden 513 askerimiz geri döndü yaş kararıyla ilgili. Bunların bize göre suçları yoktu. Bunlar çift bayram yaptılar. Bu arkadaşların bu durumunu burada mecliste getirip gündeme getirmek kime rahatsız verebilir ki?
Rahatsızlık değil mevzu beyefendi.
Böyle bir şey olamaz.
MHP'ye getiriyor.
Rahatsızlık değil mevzu. Alaka kuramıyorum.
Her şey bilinecek diye bir şey yok. Yani sizin de söylediğinizi biz biliyoruz. Bilinmeyen şeyler söylensin diye böyle bir kaide var mı hocam? İstirham ediyorum.
Peki bunları söylemenin sebebi nedir? Ben onu anlayamadım yani.
Arkadaşlar ben buradan bir mesaj veriyorum.
Kime mesaj veriyorsunuz ya?
Bizim kime mi? Siz almayabilirsiniz mesajımı.
Ya tamam da nedir?
Siz almayabilirsiniz.
Mesaj nedir? Mesajı alalım o zaman ya.
Ben mesajımı veriyorum.
Esas mesaj neyse onu alalım.
Biz bizim buradaki Türkiye'deki olan olumlu meselelerdeki tutumumuzu ortaya koymak istiyoruz.
Ya burada parti propagandası yapıyorsunuz siz ya.
Bunda ne var? Yani burası bir belediyenin meclisi. Burada halkın kürsüsü ve gündem dışı konuşma. Lütfen.
Şu ana kadar biterdi zaten. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de pek çok şey rayına oturuyor. Bu bizi memnun ediyor. Bazılarını etmesi de bizi memnun ediyor. İleriki günler bizim için daha iyi olacak diyorum. Hepinizi selamlıyorum.
Hocam teşekkür ediyoruz.